Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Önceki bölümde Golem gelmişti. Ben 8 level olmayı istiyorum çünkü şu turnuvaları istiyorum. Turnuvaları. Ya var ya, internet çıldırtma beni bak. Eğer gidersen öldürürüm seni. Evet, 150'lik bir şey var mı satın alacak, satın alacak. Ha, şu. Bayağı level kasmaya çalışıyorum. Ve evet, maçımıza başlayalım. 200 savaş yaparız, sonra kapatırız zaten. Hadi hadi hadi. Arena atlamak istiyorum. İşte bu. İşte bu. Oh, cana bak. Ama golem yani bana o kadar da güçlü gelmedi yani. Şimdi ben çok mal. Oha, golem 8 harcıyordu değil mi ama? He mal. Mal, yemin ediyorum mal. Yemin ediyorum mal. Ben bu kadar mal insan görmedim. Tekte. Bak şuna bakar mısın? Bir de aynasını kullandı gerizekalı. Ben bu kadar gerizekalı bir insan görmedim. Bu herhalde noob. Biraz önce öyle bir şarkı dinleyen mal bir Kerimcan mıdır nedir? O adam beni oradan aldı bayağı. Koş koş. Bayağı kupamız düştü ya. Bayağı düştü hatta. Ben bayağı aldım lan oradan. Ya bir şunu koy ya, mecburum artık. Adam aldı zaten oraya garanti. Ben de iki taraftan öldürüyorum ama. Çüş mal ya, yemin ediyorum mal. Geri zekalının önde gideni bu adam. İki taraftan birini. Adam oraya seçti gerizekalı. Alır oradan cehennem ejderhası, efsanevi tabi. Golemi koyacağım oraya. O golem alır zaten orayı. Ama golem de çok istiyor, onu kullanmayabilirim ya. Zarar veriyorum veriyor da yani o kadar yani. Kulağa hoş geliyor da yani tabi güzel falan diyorsun da yani golem koskoca yani zaten golem. Abi 18 can garanti aldım. Bu savaş benim.
Bitti bitti, tamam tamam, kazandık. İyi oyundu diyelim. Şuna zaten bitti maç. Şunları bir şöyle dondurdum mu? Tamam. O donmuşken ben de arkadan şunu koyayım. Öldürsün o ejderhayı. Sonra şuradan cehennem ejderhasını bastık mı? Verdik mi gazı? Ananı ya, ananı ya. Yenilirsem deliririm, yenilirsem deliririm. Ha ben zaten oradan alıyorum o abi, keşke bıraksaydım, 3-0 olacaktı ya. Keşke bıraksaydım. Garanti almıştı cehennem var ya orayı. İki, bak bir saniye daha olsaydı almıştım orayı. Roket attı arkadaş. Binici atayım şuna, bir tane de roket. Dostluk maçı yapalım hadi böyle. Aa biri geldi. Aa Hakan benim arkadaşım o Hakan. Okuldan arkadaşım. Tamam. Neyse ben azalttım en azından. Hakan bol şans. Al işte, al işte. O öfke de destans, öfke diyorum, zehir de destansı da ne boka yarıyor ki oğlum, hayatta kullanmam ben. Golemi bastırtmayın bana. Golemi bastırtmayın. O ejderi kullanmayacaktım oğlum. Onu engelleyecekler, o yüzden derhal. Vay be. Teşekkürler bacım. Dayım, dayım değil. <laughs> Adam çıldırıyor ya. Ah be. Çok kötü daldım be. Oraya koymayacaktım onu bari bir kere. Abi bir kere bile vuramadı ya. O iki tane cadı kullanmış. En adi şerefsiz. Abi hangi taraftan saldırsam o şaşırdım bile ya. Diğer taraftan da aldı şerefsiz. 2-0 yaptı. 2-0 ya. 2-0 yaptı. Abi ya 3-0 ya da 2-1 yenmem gerekiyor. Taş sandığı açmam gerekiyor. Ya ejderi koyuyor ya. Bari al ya. Vurun biraz da, vurun da biraz yani. Bir şeyimiz olsun yani, bir katkımız. Abi iki tane ejder aynası var herhalde bu adamın. Aynası var. Al işte, en sevmediğim şekilde dalıyorlar ya. Şunu at, şu gitsin zaten.
Ya koş sen de ya, hadi ya, of. Of ya. Of. Delireceğim. Lütfen, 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 lütfen ya. Aa, çıldırtıyor beni adam. Abi adam yendi, yendi adam. Abi sen gidip şuna dalsana ya. Ne siktim sala. Abi gidiyor ona dalmıyor. Nereye dalıyor ya? Aa keşke bir tane savaş. Neyse bir tane daha savaş yapalım. Hadi. Bekleyelim ilk o saldırdı. Tamam o saldırdı, biz de saldıralım. Bence o engelleyecek var ya. Demedim. Zaten engellemek zorunda yani. Ben de olsam ben de engellerim. Ama şunu oraya değdirtmemem gerekiyor. Çünkü bayağı şey. Oğlum golem de çok yavaş, çok az vuruyor bir de. 100 mü ne vuruyor? Hem çok yavaş vuruyor hem çok az vuruyor. Ama canı çok. Ha, ben azalttım en azından oğlum canını. Dur şunu hepsini şöyle alırım herhalde. Abi roket çok geç gidiyorsun roket. Abi çok geç gitti ya. Neyse hiç vuramadım. Cehennem ejderhasına basıyorum. Koş. En sevdiğim karakter binici. Binici ile hiçbir karakterimi değiştiremem. Kıvılcım gelse hiçbir adamı değiştiremezsem o biniciyi değiştirmem. Yani onu aldığımdan beri kullanıyorum. Bir kere bile bırakmadım yani. Favorim odur. Bu golemin her şeyi yavaş, her şeyi. Şunu da yok et sen de binici ya. Oo! Şunu yok et, yok et, tamam. Çünkü oraya golemi koyacağım. Adam benim belamı verdi Allah. Belamı verdi. Abi şuraya roket gönder, roket gönder, roket. Çok geç oldu, çok geç oldu. Gönder, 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 gönder. Ah be. Ah be. Abi ya of. Şu arkaya koyalım da bari ölmesin. Aa bir de ölme. Ölme ama ölme. Ölme ama ölme. Golem basıyorum ben. Golem bastım. Tamam golem koş sen, golem koş. Ben de koyarım. Ben de koyarım yarram ne var, ben de koyarım. Golem daldı oraya zaten. Golem daldı oraya. Abi hemen şuraya koyalım. Cadı en baştan gitsin.
Dur dur, onu neyle öldürürüm? Ha, şunu öldür. De şunu koy abi, ona değmesin, oraya değmesin, oraya değmesin. Biniciyi basacağım oraya, biniciyi basacağım. Ya abi o silahşör. Oha oha. Gel gel gel, götüme gir gel. Neyse oyalasın onu da ben de oradan... Ananı yenileceğim. Abi yenileceğim. Abi yenildim. Aa. Neyse boş ver ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.